Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Videomuzda sarıca arı ile mücadele ile ilgili bir uygulama paylaşacağım. Mecbur kaldığımız için yapılan bir yöntemdir. Baştan uyarayım. İleri geri hayvanları seviyorum diye bazı arkadaşlar abuk subuk yorumlar yapıyor. Lütfen bal arısıyla sarıca arıları iyice okuyarak, bilerek yorum yapsınlar. Diğer şekilde yorumlara cevap vermeyeceğim. Onu baştan ileteyim. Çünkü bu mecbur kalınınca yapılan bir yöntem. Artık öyle bir tecavüz etmeye başladılar ki yani sabah kahvaltı sofrasından artık oturma odalarına kadar sirayet etmeye başladı arılar. Yaklaşık bir hafta evvel İstanbul'a bir iş dolayısıyla gittim. Bir haftalığına gittiğim programımda geri döndüğümde 6 kovan arım birden çökmüş vaziyetteydi. Bir önceki videoda eşek arıları ile ilgili mücadelemi paylaşmıştım. Onu alabilecek noktadaydı. Maalesef bu sarıca arıyı alabilecek noktada değil ve bayağı kalabalık bir koloni. Artık hem arıyı hem de etrafı rahatsız etmeye başladı. O yüzden bir uygulama yapmaya çalışacağım. Eşek arılarında başarılı oldu fakat sarıca arılar çok daha sert, çok daha dayanıklı arılar. Bilmiyorum bunda yöntem olarak uygulamamız netice verecek mi? İhtiyacımız olan malzemeler bir fıskiye ve içerisine koyduğumuz su ve bir sıvı. Sıvıyı netice alınsam ancak paylaşacağım. Çünkü yanlış bir paylaşım yaparak sizleri yanlış yönlendirmek istemiyorum. Öncelikle nasıl yaptığımı göstereceğim. Daha sonra ya devamında bir video çekerek ya da bu videonun devamı olarak biraz vakit uzayabilir. Şimdi hemen uygulamaya geçiyorum. Bu taşevin saçak noktası. Aşağıdan çıkmak çok zor. Aşağı yukarı 8-10 metre bir mesafe var. Ve uzanılacak noktası da biraz problemli. Zor bir çekim olacak ama sizler için bunu yapmaya gayret edeceğim. Şimdi uygulamaya geçiyorum. Yaklaşık 90-100 gündür düzgün bir yağış olmadı. Flora neredeyse yok gibi bir şey. Basra da çalışmadı. 1-2 kilometre civarında Basra olan çamlarımız var. Basralar da çalışmadı. Ortam tamamen kurumuş. Az bir şey şöyle bahçe kısmından size bir görüntü aktarmak isteyeyim. Bu görmüş olduğunuz örtü tamamen arının çalıştığı örtü aslında. Gelincik çiçeğinden kanyaş otuna kadar bir sürü değişik farklı şeyler var. Zenginlikler var burada fakat hiçbirisi düzgün şekilde bu sene verim vermedi. Bir pamukçuk çiçeğimiz var. Ondan da arımız bal yapıyor. Maalesef o da bu sene tomurcuklandı fakat çiçeğe geçemedi sıcak oluşu ve kuraklık nedeniyle.
İnsanın kontrol altındaki noktalarda su vererek bir takım örtüyü koruma şansı var ama diğer tarafta maalesef burası dağsal bir bölge. O yüzden bu sene bayağı olumsuz geçti. Dolayısıyla arılarımız yoklukta olduğu için sarıcalar da yoklukta sataşmaya ve saldırmaya başladılar. Kovanları çökertmeye başladılar. Mecburen gene mücadelemize devam edeceğiz. Şimdi uygulamaya geçiyorum. Fiskiyemiz gördüğünüz gibi çalıştıralım. Bir bakalım olumlu netice verecek mi? Zaten şu anda arıları göstereceğim. Yani tehlikeli bir nokta, uzanarak bu işlemi yapacağım burada. Evet. Giriş çıkışlar devam ediyor. Ben de hazırlığımı yaptım. Evet, zerk ettiğimiz arıları duvar üzerinde görebiliyoruz. Evet, hemen etkileniyor. Bir tanesi etki altında kalarak hemen kaldı. Evet, bana da saldırmaya başladılar. Bu arada bir elim çıplak telefonu kavramak için inşallah. Evet, bir tane geldi, soktu. Evet, soktu. Bir tanesi hemen çıpayı bastırdı. Bakalım gelen olacak mı? Ele çıpayı bastı. Bakalım feromon kokusu ne durumda, ne yapacak? Elimizi gösterdik. Fakat gelen giden yok. Sol parmak biraz sonra davul gibi şişer. Evet, geldi bir tane daha. Evet, yokluyorlar. Kokuyu aldılar. Sataşmaya devam. Bu elimizi hemen gizleyelim çünkü acayip şekilde yakıyor. Videoya kısa bir süre ara veriyorum eldivenimi giymek için. Evet, eldivenimizi giydik. Çekimimize devam ediyoruz. Bakalım etkisi nasıl olacak. Olursa eğer çok basit bir yöntem. İnşallah bu şekilde arıcı arkadaşlar bundan faydalanarak bal arılarımızı koruyacaklar inşallah. Bunlar bazen bezdiriyor insanı yani. İşinizi gücünüzü bırakıyorsunuz yani, öyle bir şey yok.
Evet. Yuvaya maddeyi zerk ediyorum. Evet, aşağıda düşeni görüyorsunuz. Hemen pert oluyor. Biraz kısalım musluğumuzu. Gelenleri biraz. Evet. Biraz daha göndereceğim içeri. Musluğunu bir ayarlamaya çalışacağım. Evet. Yüzüstü kapaklandık buraya. Mecburen. Aşağıdan ulaşma şansı çok zayıf çünkü aşağıdaki keresteler bayağı çürük. Bir merdiven koymaya çalıştım fakat tutunamadı. Bu koloni bayağı kalabalık bir koloni. Herhalde bir 1000 mevcudu var. Normalde küçük koloniler halinde yaşıyor bunlar. 25-50, 150 civarı küçük küçük koloniler. Zaman zaman da binlik veya 20 bine kadar çıkabiliyor bu kolonilerin sayısı. 20 bin mevcut. Neredeyse bizim bir arı kovanı kadar mevcut oluşturabiliyorlar. Evet, aşağıda görüyorsunuz zerk ettiğimiz maddenin içerisindeki arı belli bir miktar hareket edip ondan sonra kalıyor. Bakın kaldı. Yani demek ki işe yarayacak bu. Müdahaleyi tam mevcuda uygun vaziyette yapabilirsek. Şimdi yatayda çalıştığım için içerisini göremiyorum. Dolayısıyla tahmini bir uygulama oluyor yaptığımız şeyi. Bakın aşağıda bir arı mesela aldı maddeyi. Bakalım hareket ne durumda. Evet, hareketsiz kalacak vaziyette. Bu nefes borusunu tıkıyor zannediyorum. Evet, düştü. Evet, çalışıyor. Sistem çalışıyor.
Masrafsız, herhangi bir kimyasala gerek kalmadan yapabileceğimiz bir işlem inşallah. Biraz daha verelim tazyimizi. Arı da bu sıra artık her tarafıma sataşmaya başladı. Parmağı soktu. Bile bile lades dedik. Evet. Mememiz çıkıvermiş. Evet, aşağıda yine bir tane zerk ettiğimiz, o da hareketsiz vaziyette kalacak. Evet. Bir tanesi kaldı. Diğeri çırpınıyor. Evet. İşe yarıyor, evet. İşe yarıyor. İçerisindeki maddeyi söyleyebilirim. Çok fazla bekletmeye gerek yok. Diğer videoda da vakit almak istemiyorum. Değerli arkadaşlar, bunun içerisine 200 miligram, yani 200 gram civarında zeytinyağlı sıvı sabun. İyice homojenize ettikten sonra bu fıskiye ile bunu yuvaya verdim. Şimdi koloninin durumunu içeride bu şeye maruz kalanlar biraz sonra dışarı dökülüp aşağıda bir miktar kendisini gösterecektir. O zaman gerçekten çalıştığını anlamış olacağız. Yalnız maddeyi alıp da dışarı çıkanların pert olduğunu hemen görebiliyoruz. Kolaylıklar diliyorum. İnşallah ulaşabileceğiniz veya ulaşamayacağınız sıkıntılı noktalarda böyle bir yöntemle sarıca arıyla mücadele etme şansımız biraz daha da çoğalmış olacak. Herkesin evinde, iş yerinde veya aralığında bulunabilecek bir malzeme. Dolayısıyla herhangi bir şey almaya veya uzak noktadaysanız bir yere ulaşmaya gerek kalmadan uygulayabileceğiniz bir yöntem. Bunu deterjanla da denedim. Deterjan da aynı etkiyi yaratıyor. Normal toz deterjanlar. Burada kullandığımın içerisinde sadece zeytinyağlı sıvı sabun olarak geçiyor. İki tane markanın ikisini de birleştirerek yaptım. Birisi belki biraz daha keskin olabilir. Diğeri az daha düşük olabilir. O nedenle ikisini de katarak işte 100'er gram 100'er gram 2 litrelik suya siz daha yoğun da yapabilirsiniz. Ama çok yoğun olursa da bu sefer köpüksel ortamı yoğunlaşıyor. Dolayısıyla dışarı çıktığı zaman köpük etrafa yayılıyor. Direkt yuvanın içerisine göndermeniz için biraz daha düzgün şekilde akıcı olması gerekiyor. Buna da dikkat edelim. Kolaylıklar diliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.